Evet, 4 Aralık Mülkiye'nin kuruluş yıl dönümü. Bu tür yıl dönümleri geçmişe doğru şöyle bir uzanıp neredeydik, bugüne nasıl geldik ve geleceğe nasıl bir güvenle bakmak gerekiyor konusunda iyi bir fırsat da sunuyor. Mülkiye Osmanlı'nın son döneminde devlet erkanı yetiştirmek için kurulmuş. Yani mutasarrıflar, valiler, kaymakamlar, hariciyeciler, müfettişler, bunlar devletin temel direkleri. Tıbbiye ile, harbiye ile ortaklaşa hareket eden çok önemli bir kurum ola gelmiş Mülkiye. Tabii zaman içerisinde Mülkiye'nin ruhu da değişmiş, fonksiyonları da değişmiş, hayata bakışı da değişmiş. Hatırlarsanız 60'larda askerlerle birlikte hareket etmiş. Asker Mülkiye İşbirliği var. Adnan Menderes'in hiç haz duymadığı bir Mülkiye var. 68'deki öğrenci hareketleri dünyada, Fransa'da başlayan özellikle Türkiye'de yansımasını Mülkiye'de bulmuş. Ve daha sonra sol hareket içeriye atılmışlar, hapsedilmişler, işkence görmüşler. Ama o protesto ruhu, damarı hiçbir zaman için kurumamış, devam etmiş. 80'de yine askeri darbe ve sonrası dönemde en çok yıprananlardan olmuşlar. Devlet erkanını yetiştirirken aradan geçen süre zarfında özellikle 80'den sonraki dönemde özel sektöre de son derece başarılı müteşebbisler yetiştirmiş. Ya da devletteki görevinden ayrılıp özel sektöre geçenler olmuş. Yurt dışına kaçanlar olmuş. Kaçanlar gittikleri ülkelerde oldukça başarılı iş adamları olmuşlar, yazarlar olmuşlar, öğretim üyeleri olmuşlar. Zamanın ruhuna bir şekilde Mülkiye uymuş aslında. Yalnız protesto ruhu ağır bastığı dönemlerde de sistemin dışına atılması söz konusu olmuş. Muazzam bir renklilik var Mülkiye'de bir de. Yani sadece Mümtaz Soysallar, Halil Bektaylar, Korkut Boratav, Alparslan Işıklılar değil, aynı zamanda sağ hareketin, muhafazakar dünyanın liderleri de oradan çıkmış. Mehmet Şevket Eygü de Mülkiyeli. Arkasından bakarsanız eğer Hasan Celal Güzel de, Mesut Yılmaz da Mülkiyeli, Mehmet Keçeciler de Mülkiyeli. Dolayısıyla Mülkiye muazzam bir kaynak ola gelmiş. Bugünle baktığımız zaman Mülkiye'nin ne yazık ki o eski ihtişamından, haşmetinden pek fazla eser kalmadığını görüyorsunuz. Bunun bir nedeni iktidar tabii kendine uymayan muhalif, protestocu bir hareketi söndürmek istedi. Bu doğal iktidarlar açısından. Sol iktidar da yaptı, sağ da yaptı, muhafazakar da yapıyor, dinciler de yapıyorlar. Çünkü hiçbirisinin gündemine uymuyordu. Bir de etik ruhu, mülkiyelik ruhu oldukça güçlü bir nesildi bunlar. Yani istediğiniz gibi yoğuramayacağınız, evet sepet efendim diyemeyecek olan insanların, bükülmeyen insanların okuluydu burası Mülkiye. Ama acaba değişen koşullara Mülkiye uyabildi mi? O da var. Yani suçu sadece siyasi iktidarlara atamayız. Mülkiye'yi bunlar ortadan kaldırmak istediler, yıprattılar. Peki Mülkiyeliler zamanın ruhuna uydular mı? Uymak istemediler mi? O protestocu ruh devam etsin mi istediler? Böylece yavaş yavaş etkinlikleri sistem dışına daha fazla itilmeleri gerçekleşti. Etkinlikleri azaldı ve belki de tarihin tozlu raflarına doğru gidiyorlar. Bakarsanız şu anda Türkiye'deki duruma, Mülkiye'nin konumuna ne yazık ki hiçbirimizin arzu edeceği bir konuda değil. En çok tercih edilen bir okul değil. Mezunları en başarılı, en pırıl pırıl mezunlar değil. Dünya ölçeğinde insanlar yetişiyor mu, yetişmiyor mu? Buna bakmamız lazım. Dolayısıyla hem Mülkiye kendi kendisini biraz aşındırdı, bitirdi, hem de siyasi iktidarlar o protestocu ruhu ezmek için, sindirmek için üzerine geldiler. Şimdi böyle bir dünyada elbette ki bizim gibi Mülkiye'nin evlatları olan, önce Türkiye sonra Mülkiye diyen bir nesil olarak bizim de bir sorumluluğumuz var. Ben 1979-83 kuşağının üyesiyim Mülkiye'de. Kendi aramızda çok iyi insanlar yetişti. Hem özel sektörde, yazın dünyasında, kamu yönetiminin değişik aşamalarında, dışarıda büyükelçi, içeride vali, birçok insanımız var. Özel sektörde CEO düzeyinde, yönetim kurulu başkanı düzeyinde insanlarımız var. Yurt dışında çok başarılı olmuş insanlarımız var bizim dönemlerimizden. Dileriz önümüzdeki dönemde Mülkiye değişen koşullara ve kendi ruhuna uygun bir şekilde yeniden konumlanır ve kalibresi yüksek, ülkesine, kendisine, dünyaya katkısı yüksek olacak değerli insanları yetiştirebiliriz. Bu tabii bir rüya da, hülya da olabilir. Mülkiye bu gidişle devam ederse, eğer herhangi bir önünü alacak tavır sergilenmezse, bölünme devam ederse, şimdi bakarsanız eğer, ben şaşırıyorum. Kaç tane Mülkiye Vakfı, Mülkiye Derneği, Mülkiye Birliği var. Hepsi birbiriyle de kavgalı, çekişmeli. Dolayısıyla bu alanda galiba önce kendi evinin içine düzene sokması gerekiyor Mülkiye'nin. Dışarıdaki bizim gibi mülkiyelerin mevcut sisteme nasıl daha katkı sağlayabileceklerini düşünmeleri gerekiyor. Dışarıdan eleştirmek, küçümsemek, kötüye gidişi yerden yere vurmak yerine yapıcı bir şekilde biz ne yapabiliriz, biz ne katkı sağlayabilirizin konuşulması gerekiyor. Bu duygularla, düşüncelerle.